Ben hep bunu söylüyorum. 5 yaşındaydım. Annemin babaannesi ninem. O zamanlar palamut balığı çift satılırdı. 2,5 liraydı çifti palamutun. Birden bağırdığını duydum kız kardeşine. Asime, memleket batıyor, palamut 5 lira olmuş. Hayatım boyunca bu memleketin battığını, hayatım boyunca hep battı, hep işsizlik, her gelen hükümet kötü, her gelen insanlar kötü ve her dakika facia var, her dakika o ne oluyor?
Hep bunu duyduk değil mi?
Peki kardeşim 75 yıldan beri bu kadar şikayet ediyorsunuz, bir türlü niye düzelmedi? Çünkü biz düzelmiyoruz. Halk olarak kendimize bir kere sorup da acaba hükümetlerde mi kabahat yoksa bizlerde mi? Biz ne kadar demokratız? Biz ne kadar laikiz? Biz ne kadar edepliyiz? Biz ne kadar saygılıyız? Bu insanın evinin içinde başlar ilk önce. Sen çocuğunla ne kadar demokratsın? Eşinle ne kadar demokratsın? Komşunla ne kadar laiksin? Orada başlamışsan demokrasiden, laiklikten bahsedebiliriz. Ama öbür türlü o siyasetçilerimiz, geri kalan insanlarımız konuştukça, gene söylüyorum haddim olmayarak, onlar tabii bu konuları okumuş, üniversite mezunu.
Canım fikir, bu da senin fikrin.
Hayır, üniversite mezunu insanlar. Dinliyorum o toplantılarını. Ha diyorum bunlar nasıl okudu? Bir de bunlar böyle tezler verdiler. Dekan oldular, profesör oldular. Hani peki tarihte okudu bunlar. Peki bunlar neden bahsediyor Allah aşkına?
Belki duymak istenileni mi anlatıyorlar acaba?
Hayır, duymak istenilen değil. Yani herkes sanki zıt konuşmayla, kötülemeyle prim yapacak zannediyor.